Bugün doktora gittik. Bilin bakalım bize ne söylediler.
Bizim beynimiz yok mu?
Yusra'mın I Q'su sıfırmış. <laughs> Tamam tamam. Benim I Q'm sıfırmış. <laughs>
<laughs>
Ha neyse. I Q testindeyiz. Roblox'tayız. Videoya iki yüz like gelirse devamı gelir. Roblox'u sevdiğinizi göstermek için videoyu mutlaka beğenin. Evet. Bizi bir doktor buraya fırlattı. Bu bir dokunma düğmesidir. Zemini geçmek için dokunun. Sen dalga mı geçiyorsun? Sen bizi bu kadar akılsız mı zannettin kardeşim? Oğlum ne oluyor? Kırmızıyı öldürme parçalarına dikkat. Tamam. Bunun üstüne basacakmışız. Tamam. Bu ne saçma sorular ya. Yani sen oyun olarak bana ne demek istiyorsun Yüsra? Düğmeye bas falan filan. Üstünden geçtim bak, tamam. Üstünden geçtik. Üçü de geçtik, güzel, devam. Bizim beynimiz çalışmıyor mu? Yürüyemiyor muyuz? Bizim mor ro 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 robot götürüyor ha. Ha? Yüsra.
Bu bir tık butonudur.
<laughs> Düğmeye tıkla diyor. Kardeşim bu ne kolay bir şey. Akıllı böyle mantıklı bir şeyler sorun bize. Zekamız artıyor. Bu labirentte yolu bul. Hemen bulurum ben. Ne demek? Buradan gidiş var mı? Var. Bu ne ya? Bunu kim ya? Bunu bebek bile yapar. beş tamam, güzel. Bu bir klavye zeminidir. Kodu bulun diyor. Bir nerede kod diyor? Ana kod buradaymış. elli dokuz yirmi bir. <laughs> elli dokuz yirmi bir. Ama bir şey söyleyeceğim. Gitgide birazcık daha böyle sanki zorlaşmaya başlamadı mı?
Zor değil.
Bana zor yani.
Öyle yapmayacağım. Hepsini böyle şey yapacağım. Sok, kafanı sok.
Geçtim, sen ne zannettin?
Kafana sokacak.
Devam. Bırakıcıya hoş geldin. Başlamak için düğmeye tıkla. Aşağı mı atlayacağız? Aynen. Atla bakayım. Ana. Şimdi arkadaşlar bizim I Q'muzu test ediyorlar. Bakalım biz bunları yapabiliyor muyuz? Yapamıyor muyuz? <laughs>
Aha!
Evet, diğerini yapamamıştık ama bunu yaptık. Çok güzel. Nereye ışınlanıyoruz yavrum? Işınla. sekiz. Aç kapıyı ve al bizi yukarıya. Ee, ipucu kod bir sonraki sayıdır. Hadi yap. bir, iki, üç.
Dört, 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 dört.
Kaç? Kaç? Bak ipucu kod bir sonraki sayıdır. Yani sana demiyor bir, iki, üç, dört. Bunların hepsi dört olduğuna göre bir, iki, üç, dört oldu mu?
Aldı.
Gözlerim doldu Yüsra.
Aldı. Aldı mı? Aldı.
Aha aha aha. Bak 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 bak. Bu. O zaman ha şu. Şu şu.
Bu renk gözü.
Senin yüzünden oldu, yapamadım.
Renk.
Çok iyi. Çok iyi.
Alo, alo, alo.
Çok, çok iyi. Öyle öyle öyle. Beni oğlum ne? Bu bir sandık.
<laughs>
Vücudunla itebilirsin diyor. Nereye iteceğiz vücudumla mesela?
Vücudumuzla gideceğiz.
Aa, Allah Allah ya. Oğlum benim o kadar mı kafam çalışmıyor? Ne demek vücudunla itebilirsin ya?
Allah Allah.
Vücudunla itebilirmişsin. Geç yukarı al. Hayır. Şimdi bakalım. Ha, şuraya götüreceğiz.
Sürükleyeceğiz onu.
Tamam.
Yanlış.
Ne yanlışı? Zıplama bu kat için ne?
Devre dışı.
Sen dalga geçiyorsun. Hayda hadi bakalım.
Oradan gideceğim.
Yok ya.
Ben sana söyleyeyim mi ne olacağını?
Biliyorum.
Heh, çok güzel. Evet. Evet arkadaşlar. on üçü de geçtik. Bakalım kaç bölüm kalmış. Akıl sağlığımı yitirmek üzereyim. Bak gösteriyor. Tamam. Böyle gideceğiz. Tamam. Şöyle gideceğiz. Aa, zıplama yokmuş. Gör bak. Göstereceğim bugün. Bak ne kadar. Görmüyorum, görmüyorum. Görmeden yapıyorum. Bak şurada duracağım bak. Yavaş oğlum, tamam. Düşüyormuşum neredeyse. Hadi göster. Hadi. İşte bu kadar ya.
Benim beynim yüzü I Q tam
Ne oluyor oğlum? Sen alay mı ediyorsun bana? İleri gidemiyor musun Yüsra?
verilerin
Ne? Gidiyor mu? Vallahi gidiyor ya. Helal olsun kız. Yüsra senin benden I Q'un daha fazla olamaz. Bırak ölürüm daha iyi. Oğlum kapıyı açsana. I Q'muzu aldık. Ne diyor? Mor şey sayısı umarım sayabilirsin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
altı yedi
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunda bir hile var. Bir hile var gibi. Oo yok mu? Bükülmüş yolu takip et. Kendimize ne zaman geleceğiz? Bu ne? Ya şöyle sorular soruyor ya, kendimi zaten I Q'suz hissediyorum biliyor musun? Bu bir ağırlık düğmesidir. Aktif tutmak için daima bir şey olması gerekir. Yok ya! Satarsın bu sesle. Ya bak. Kod için zemindeki tüm sayıları ekleyin. Ayva yedik. iki, dört, yedi, on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Doğru mu? Doğru mu?
Evet.
Ne? Hayda! Oğlum yürü yürü. üç bin üç yüz dokuz. üç bin üç yüz dokuz. Yapabilir miydin?
Yapar.
Bakıyor böyle. <laughs> Yapabilir. Yapardım galiba ya baba. Beni, baba. Kod nerede? Nerede? Nerede koçum, kodu nereye koydunuz?
Arkasında tablonun.
Tablonun arkasında. Bence de orada. Ben, Yüsra harikasın. Ama ben bildim. yirmi iki doksan dokuz.
yirmi iki doksan dokuz.
yirmi iki doksan dokuz.
<laughs>
Al işte. Ne, ne Ne oldu oğlum? Kafam niye koptu benim? Hazır mısın? bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bak şimdi izle. Gördün mü? Ondan sonra ileri. Ondan sonra buraya. Bak bak iyi izle sadece. Ondan sonra bir ileri. Ondan sonra şöyle. Ondan sonra böyle. Ondan sonra böyle. Böyle, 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 böyle. Ee, ikincinin şurasından geç.
Hayır, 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 hayır be.
Wow! Hayır, buradan geçeceğiz. İzle, gördüm. Wow!
Ee.
Oğlum nasıl sıradan I Q? Neler soruyorum, farkında mısın?
<laughs>
Adam akıllı oyna kız. Adam akıllı oyna diyorum sana. Evet. Mükemmel. Ne diyor, ne diyor, bir dakika. Onu okuyabilir miyim ben? Zeminde bulunan çivilerin geri sayısı biraz matematik yardımcı olabilir. Yap.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Ne oldu? Ne oldu?
Niye kenarlarını saydın?
Hayır hayır. Hayır, ne oldu, ne oldu?
Niye kenarlarını saydın?
Ne oldu, ne oldu? beş, çünkü beş beş sıra var ya. beş kere beş yirmi beş. Tek tek onu mu sayacaktım? Bu bir ak.
beş kere beş, yirmi beş. Dedemin telefonu iPhone beş.
Karpuz.
Kelek karpuzu.
Bir tane daha burada varmış. Onu niye bana söylemediniz siz?
<laughs>
Yüsra bugün havasında arkadaşlar. Verileriniz kaydedilir. Bu yüzden her an geri dönmekten çekinmeyin. Tamam. Bana hiçbir şey söylemedi.
Şey, lambada yanma.
Aa, bir şey çıktı.
Hı?
Yani diğer bütün sayılar aynı diyor. Tamam, aynı sayıları deneyelim o zaman. bir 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 gel abicim. iki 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 tamam. Yok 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 yok. üç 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 yok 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 yok. dört dört dört. dokuz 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 yok yok yok. sıfır sıfır. Aa, açtı be. Adamsın. Bütün sayılar aynı dediğine göre bütün sayıların aynı olabileceği dokuz kere denenmiş bir şey olması gerekiyor. Evet, o, bu ne?
O.
Ee, evet gidiyoruz Yüsra. Evet gidiyoruz. Hazır mısın kızım? Oba! <laughs>
Çok kolaydı.
Hem bu lafı duyunca sinir basıyor bana. Oyna bakalım şimdi ne yapacaksın? Hem sıfır biraz kapalı gibi görünüyor. Sıfırı kapatmışlar. Bakalım sıfırı nasıl açacakmışım.
Ben buna kolay dedim ki. Hmm, sıfırı biraz kapalı.
Arkasına bak. Yapay zeka. Ne diyor bak, yazıyı okuyalım. Z yapa yazı sıfırın oraya gitsene.
Hangi sıfırın?
Şurada sıfır yazıyor, oraya git. Ekrandan çık.
Yapay zeka kal.
Ya kazandığım sipariş bin dört yüz on insandır. bin dört yüz on gir. bin dört yüz on gir. Gir onu. Nasıl gireceksin? Ayvayı yedin. Ana!
Anam nasıl açıldı? Evet, diyor ki dur bekle, bir yazıyı okuyabilir miyiz Yüsra?
Akı. Kar.
Üçgen silindirler geometri kod. Üçgen silindirler geometri.
Üçgen ve silindirler. Onları mı sayalım yani?
Evet, onları sayacaksın.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Böyle sayma. P A T N. O kadar sayı yokmuş ki biz ne yapmaya çalışıyormuşuz? Ha!
Aha.
Ne kadar akıllıyım değil mi? Şimdi bu top buradan böyle yuvarlıyoruz. Oğlum sakin. Oraya değil ya. İtiyorum işte, ne yapmaya çalışıyorsun?
İle. E.
Vallahi nasıl gittiğimi bilmiyorum ha. <laughs> Yere ala. Güç kesildi. Jeneratör açmak için kolları tıklayın. Tamam. Bak bu açıyor. Tamam. Bu da açıyor. Bu, bu olmayacak. Vay ya. Bu neymiş? yedi. yedi yaz. Cevap ver. altı. Cevap ver. üç. Cevap versene.
Altı.
altı. iki. Cevap ver.
Bir.
üç.
Bir.
üç.
Bir.
bir. Cevap ver.
Bir.
Kaç?
Bir.
Niye bir?
Bir.
Toplama işareti var burada kızım.
Aa.
Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Hey hey gidi. Ama çok iyisin ha. Başkası söylemiş miydi? kırk beş doksan beş aynen doksan beş. Ondan sonra şu an hangi katta yaşıyorsunuz? Abo! otuz üç. Bu test ilk kez nerede oluşturuldu? Bu. Ana oyun bitti. Seçtiği robotun adı Marla, diğer robotlardan birinin adı neydi? John. Şimdi bu testi yapan dünyanın en havalı bilim insanının adı nedir? Ana sayfa çıkacak. Troll! Ana sayfa bence. Aa gördün bak, şaşırtmaca. Size neden? Biz çok iyi insanlar. Siz hiç iyi insanlar değilsiniz. Kod nedir mi? İpucu kod ilk sorunun cevabıdır. Unutursan sıfırla. doksan beş. <laughs> Bunu bilmeme gibi bir lüksüm yok dedim, anlıyor musun? Topa dokunur dokunmaz gitti. Hayır hayır.
Hıçkırık geldi.
Git oraya. Oğlum gitsene bak. İstesen atamazsın ha. Bunun I Q ile ne alakası var oğlum? Çok basit bir işle.
Renkleri öğreniyoruz.
Yok canım. Renkleri öğreniyormuşsun. Sen niye çıktın oradan oğlum? Dayak mı istiyorsun ha? İğneyle patlatayım seni top diye ha? Hadi bakalım. otuz dört. Sayılar bir araya geldiğinde gerçekten toplar. üç, altı, on, on beş, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz altı, kırk beş, elli beş. Hazır mısın bu cevap için?
Uuu, arkaya yaslan bebeğim. Zaten bir şey olsun da bağırayım diye can atıyor arkadaşlar işte. Evet. Şimdi bu ne? Sarı. Hayır. Ha, üzümün rengi ne? Sarı. Armudun rengi bu olsun. Sarı bu da. Elma.
Kırmızı.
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 Kırmızı tamam.
Mor.
Bu mu? Sarı. <laughs> Vay canına.
<laughs> Vay canına, tam burada biraz kalacak.
Alçak mı? Bunu buraya mı koyacağız? Ee, nasıl çıkacağız oraya biz? Aa, ana çıktık.
Oh.
Nasıl çıktık kız? Buradan ne biliyoruz mu? Oo!
Çok abartmadık mı?
Evet biraz abarttık. Ben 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 ben. Zeka küpüm benim. Nasıl oynuyor bakar mısınız?
O kadar mı?
Şakalaydı. otuz dokuz. Diğerlerinden bir farklı emoji var. İlerlemek için tıklayın. Hangisi farklı? Hangisi farklı? Bak bakayım, bak bakayım, bakayım, bakayım. Ben buldum. Ben buldum. Ben buldum. Çok basit. Sağ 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 sağ. Gözünün dibinde aşağıya bak. Sağ hangisi? Gerisini söylemeyeceğim. Hangisi?
Bu.
Ama ben ne ne? <laughs> İyi gidiyorsun ha.
Oh, bu ne? Squid Game'e benziyor.
Ne diyor ne diyor ne diyor? Kırmızı mavi yeşil mor ipucu. Kırmızı bire eşittir. Kırmızı bire eşitse. Bu senin için biraz zorlayıcı olabilir bebeğim. Bu babana kalsın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kırmızı bir, mavi. Mavi beş aklında tut. Yeşil dört. bir, beş, dört, altı. bir, beş, dört, altı. Bir yorum yapmayacak mısın?
Yo, hiçbir şey anlamadım ki.
<laughs> Bir dakika dur dur yapamıyoruz zaten kızım dur bir dakika yavrum.
Yapıyorum, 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 yapıyorum.
Ee?
Kod nedir?
Yok ya. Kodu aramaya gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Nereden?
İyice bu oyunda dedektif olmaya bak.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Kodu bulmaya geldik herhalde. elli altı yetmiş iki.
elli altı yetmiş iki, elli altı yetmiş iki.
Ne oluyor oğlum? Üstüme niye geliyor?
<laughs>
bir. bir kırk beş ne demek? bir kırk beş kırk.
Logo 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 logo
Hayda, bu kadar süre buradan mı kaçacağız? Sen neler söylüyorsun? Beni itmeye garazim var.
logo.
Bunun I Q ile alakası yok ki. Bunun hızla alakası var.
Logo logo logo.
Oğlum aram daralmıyor değil mi?
Homa! Logo.
Yok öyle mi? Buradan da geç, tamam. Sen rahat ol ya, Allah Allah. Yılların oyuncusu var burada. Baba işkon. Herhalde bu son. Anam hızlandı, anam hızlandı. Yapma. Yuhu, aç kapıyı. Şimdi
kırk beşe gelmiş. kırk üç, kırk iki.
bu ne? Roboşko. Beyin. Be şey. Beyin. Şu beyin. Tamam, bitti. Şu Robişko. Şu Robişko.
Rabişka.
Şu adam. <laughs>
Adam ki. Aa!
İksir. İksir. Bu Robişko. Bu Robişko.
Tek o. Bir tek o kaldı.
Bitişko. <laughs> Bitti. Geçtik. Siyah çizgilere odaklan. Siyahlara odaklandığın zaman ne oluyor? Bak bu sekiz. sekiz. sıfır. Bu da yedi, altı. sekiz. sekiz, sıfır, yedi, altı. Woohoo! Arkadaşlar oyunumuz çok çok uzun. I Q'muz orta seviyede, ancak bu kadar yapabildik. Dediğimiz gibi iki yüz beğeni gelirse videonun devamı mutlaka gelir. Neyle kalalım kızım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.